Merhaba arkadaşlar, yeni Lifeafter videosuna hoş geldiniz. Bugün yeni videomuzu çekiyoruz. Bundan sonra videoları çekmeye başladık. Ve bugün çoğu kişinin bilmediği bir konuyu anlatmak istedim sizlere. Bizim bu konumuz şu ki silah benzersizliği. Yani biliyorsunuz, bildiğiniz gibi benzersiz diye bir e, olay var Lifeafter'da. Yani fazla hasar, yüzde on beş fazla hasar ver, verme şeyi. İşte onu test ediyoruz. Yani deniyoruz bakalım gerçekten yüzde on beş yüksek hasar verebiliyor muyuz? Veremiyor muyuz? Yani normal hasarımızdan daha fazla on beş hasar vermemiz gerekiyor. Normalde yüz vurursa yüz on beş vurmamız gerekiyor. O nasıl oluyor? Bildiğiniz gibi şöyle özellik var. Yakın dövüş silahlarında ateşli silahlar. Bakın şurada yazıyor, benzersiz silah yuvalarında menzilli silah bulunmadığında hasar yüzde on beş arttırır. Tamam mı? Aynı şekilde ee, ne diyeyim size şimdi? Supa da şu da olur. Durun bir dakika. Şunu da donaltayım. Heh. Bakın gördüğünüz gibi aynı şekilde elimdeki supada da var. Benzersiz silah yuvalarında benzersiz, yani benzersiz diyor. Silah yuvalarında menzilli silah bulunmadığında hasarı yüzde on beş artıyor. Yani hasarını yüzde on beş nasıl artırabiliyoruz? Bunu deneriz, deneriz sizinle. Bu gerçekten olacak bir şey mi, olmayacak bir şey mi? Şimdi deniyoruz. Gerçekten oluyorsa bizim çok işimize yarıyor. Çok yerde hasarımız daha yüksek oluyor. Şimdi K S G'yi bırakın, şu silahla deneriz. Bakacağız. Şimdi silah yuvalarımızdan silah yuvalarımıza gördüğünüz gibi benim ateşli silahım yok. Şimdi ateşli bir silah koyacağız oraya. Durun bir dakika, şunu koyalım. Şuraya koyalım. Şimdi hasar vermeye bakıyoruz. otuz dört sayılmaz. yirmi üç. Gördüğünüz gibi yirmi üç vuruyor.
otuz dört kritik şanslı yirmi üç vuruyor görüyorsunuz. yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç. Şimdi benzersiz yapacağız. Bakın benzersiz nasıl oluyor. Şimdi dönüyoruz, deneriz, birlikte deneriz. Şimdi şu benzersiz silahımızı şuraya tutuyoruz bakın. Yardımcı silah olarak seçiyoruz. Tamam mı? Gördüğünüz gibi sırtımıza geldi. Sırtımıza geldi. Şimdi silah yuvalarında bir cephane koyuyoruz ya da farklı bir şey, yani ateşsiz bir silah da koyabiliriz. Mesela yakın dövüş silahları, mesela e, berikat falan filan da koyabilirsiniz cephaneniz yoksa. Ben cephane koyuyorum çünkü normalde hep benim cephanem var. Şimdi hasar veriyoruz. kırk beş, yirmi üç artı kırk beş oldu şimdi. Farkı ne kadar? otuz kırk beş ise yirmi üç ile fark ne kadar oluyor? Benim matematikte bitti. otuz ise on beş oluyordu. on beş ekstra, yani gerçekten on beşten de fazla hasar yükseliyormuş. Gördüğünüz gibi bakın. kırk beş, yirmi üçte kırk beş. Aynı silah. Bakın kritik şans otuz dörttü, şimdi altmış kaç yapıyor? Gördün, altmış yedi vuruyor. Bu çok önemli. Bakın gördüğünüz gibi bu altmış üç oldu, altmış yedi oldu. Normalde kaç vuruyordu baya? Şimdi deniyoruz. Silahımızı tekrar çıkarıyoruz. Çıkardık. otuz dört. Bakın. Heh, otuz dört. yirmi üç. yirmi üç vuruyor. Gördüğünüz gibi yirmi üç vuruyor. Yani hasarı fark ettiniz mi? yirmi üç. Ekstra yirmi üç hasar. Ekstra hasar gördüğünüz gibi. Hala silah yuvalarımızda ateşli silah yoktur. Gördüğünüz gibi. Ama benzersiz silahımız yakın dövüş bir silah olması gerekiyor. Aynen bu şekilde. Sopa da olabilir. Bakın silah yuvalarında menzilli silah bulunduğunda, bulunmadığında hasar yüzde on beş artar. Ama şimdi bizim gördüğümüz kadarıyla on beşten de daha fazla hasar verebiliyoruz. Yani e, yüzde kaç diyeyim? yirmi yedi falan, yirmi iki falan ekstra yirmi iki hasar verebildik. Mesela gördüğünüz gibi burada yazıyor, özelliğe bakın. Ne demiş? Saldırı gücü seksen dört, saldırı ateş gücü beş ilave, kritik şans on yedi. Hasar bonusunun altındaki benzersiz silah yuvalarında menzilli silah bulunmadığın, bulunmadığında hasar yüzde on beş artar.
Hasarı yüzde on beş arttırmak için bu silahımızı diş, dişli diyoruz. Yardımcı silah olarak seçiyoruz şimdi. Bakın kırk beş oldu. yirmi üç vuruyorduk, kırk beş oldu. altmış üç, altmış yedi, altmış yedi oldu. otuz dört vuruyorduk. Bakın kırk beş, kırk beş, kırk beş. Aynı. Gördüğünüz gibi. Ekstra bir hasar, yani ekstra hasarımız yirmi üçten dediğim gibi tekrarlıyorum. yirmi üçtü, yedi orada, on beş orada, yirmi iki hasar yükseliyor. Yani yirmi iki hasar bosslara mesela mistiklere falan gidiyorsunuz haritalarda falan. Aynı şekilde kullanırsanız yani ekstradan hasarınız daha yükseliyor. Yani her mermide mesela yirmi iki hasar yükselirse siz düşünün, bir K S G kullanıyorsanız bir K S G kendisi bile on iki mermi atıyor mu falan. Yani düşünün ne kadar hasarınız yüksek bir yere gidiyor. Yani bunu çok kişi bilmiyor. Çok kişi bilmediği için bunu yapmıyorlar. Sadece burası daha kolay oluyor. Kolay olduğu için buraya silah koyuyorlar. Direkt silah seçmek için falan filan. Yok. Ekstradan git aç çantanı, silahını al eline. Buradan değişebilirsin bak. Bak. Adam Malika da görevleri yapıyor, panoları yapıyor. Ha arkadaşlar, bu arada bunu unutmayın. Size bir şey söylemek istiyorum. Bundan sonra benim oda arkadaşım Melike ismi, takımda şu an biliyorsunuz takımda olduğunu. Bundan sonra o da video çekmeye başlıyor. Yani aynı kanalda ortak olarak videolarını çekip video atıyor. Yani siz de ondan da sorularınız olabilirse, yani soru, soru sorabil-, sora-, sormak istiyorsanız onun videolarının altında yorumda ondan sorabilirsiniz. Yani o cevaplayabilir. Ha, benden de sorabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa. iki yüz kaç? yüz kırk, yüz otuz dört falan vuruyor şu an. Kritik şanssız. Şimdi bunu çıkaralım bakalım. Şimdi ne kadar vurabiliyoruz? doksan bir. Bak beyaz olana bakın. Kritik şansa değil. Beyaz olan bakın. doksan bir, doksan bir, doksan bir, doksan bir vuruyor. Gördüğünüz gibi hasar, K S G hasarı doksan bir ise dişle birinci silah. Tamam, seçtik. K S G hasarını deniyoruz. Her silah için geçerli. yüz otuz dört. doksan bir, yüz otuz dört. Bakın bir K S G bir mermisi için yüz otuz dört, doksan bir, dokuz, otuz dörtün üstünde.
dokuzu, doksan bir dokuzu koyarsak kaç yapıyor? İşte siz düşünün, yani yüzde on beş yazıyor ama yüzde on beşten de daha fazla iki katına hasar veriyor. Yani siz bir düşünün, bir boss'a sıkıyorsunuz doksan bir ise ekstradan o kadar hasar verirseniz tabii ki siz her zaman birincisiniz. Yani mistiklara, haritalara gidiyorsunuz, mistiklara vuruyorsunuz, hepsinde e, ekstradan bir hasar verebiliyorsunuz başkalardan farklı bir şekilde. Neyse arkadaşlar, videomuz fazla uzadı. Bu videomuz bu kadardı. Yeni videolara görüşmek